Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Enerji Kentleri Birliği iki bin yirmi bir yılı olağan meclis toplantısına katıldı. Burada açıklamalarda bulunan Bakan Dönmez, ne Türkiye Petrolleri ne de BOTAŞ'ın satılmasına ilişkin herhangi bir şey söz konusu değildir dedi.
Kış mevsiminin de yaklaşmasıyla enerji üzerine spekülasyonlar ortaya atılmaya başladı. Özellikle de bizim milli kuruluşlarımız Türkiye Petrolleri ve BOTAŞ'ın satılacağına dair bazı iddialar ortaya atıldı. atıldı. Daha önce de ifade ettik. Bugün burada bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Ne Türkiye Petrolleri ne de BOTAŞ'ın satılmasına yönelik gündemimizde herhangi bir şey söz konusu değil. Bunu bir kez daha sizlerle paylaşmak istedim.
Dünyadaki gaz tedarik sıkıntısının Türkiye'yi etkilememesi için adım attıklarını belirten Bakan Dönmez, Azerbaycan'la gaz temini için el sıkıştıklarını söyledi.
Dünyadaki gaz tedarik sıkıntısının bizleri etkilememesi için de adımlarımızı attık, atmaya devam ediyoruz. Azerbaycan'la gaz temini için bir e, anlaşma yapıldı, el sıkıştık. Yine Rusya Devlet Başkanı Sayın Putin, Sayın Cumhurbaşkanımız ile görüşmesinde ilave gaz arzında herhangi bir sıkıntı olmayacağını belirtti. Yine farklı kaynaklardan da gaz temini için görüşmelerimiz sürüyor.
Türkiye'nin yenilenebilir kaynaklardan fazlaca yararlandığını söyleyen Bakan Dönmez, yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı kurulu gücümüz, bugün toplam kurulu gücümüzün yarısından fazlası yüzde elli üç seviyelerine ulaşmış durumda dedi.
Türkiye bu konuda son zamanlarda çok büyük bir mesafe kat etti. Yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı kurulu gücümüz bugün toplam kurulu gücümüzün yarısından fazlası yüzde elli üç seviyelerine ulaşmış durumda. Bu ara son yirmi yılda dört beş kat artarak bu seviyelere ulaştı. Diğer yerli kaynaklarla birlikte yerli ve yenilenebilir enerjiye dayalı kurulu gücümüzün seviyesi de yüzde altmış beşler civarında.